Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Abu Dhabi'de Valtteri Bottas kazandı. Sıra dışı motosikletçiler Romanya'da. Dünya Rally Şampiyonası'ndan unutulmaz anlar. V1 Challenge'da Ali Türkkan şampiyon. Ve haberler tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda sezonun son yarışı Abu Dhabi'de start aldı. Yas Marina pistinde 55 tur üzerinden koşulan mücadeleyi Fin pilot Valtteri Bottas kazandı. Takım arkadaşı Lewis Hamilton ikinci olurken Alman pilot Sebastian Vettel podyumu tamamlayan isim oldu. Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda sezonun 20. ve son yarışına Birleşik Arap Emirlikleri ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Abu Dhabi Yas Marina pistinde bir araya geldi. Sıralama turlarında en hızlı isim 28 yaşındaki Valtteri Bottas oldu. Mercedes takım pilotu Bottas 1 dakika 36 saniye 231'lik derecesiyle yarışa pole pozisyonunda başlama hakkını elde etti.
And that's pole position. Well done.
Yeah.
Good job, Valtteri. Really, really good job, mate.
Thank you.
Excellent.
Thanks, guys. Thank you.
Today, things were really getting better and better for me during the practice session and also in the quali. Just managed to find time there and there, and it was all under control and just felt really good in the car. And yeah, the Q3 run one lap was really good. So that was enough for pole, so I'm really happy.
Kariyerinin 4. şampiyonluğunu ilan eden Büyük Britanyalı Lewis Hamilton 1 dakika 36 saniye 403'lük zamanıyla ikinci, Ferrari takımının Alman pilotu Sebastian Vettel 1 dakika 36 saniye 777'lik derecesiyle üçüncü en iyi zamanı imza attı. Yarış günü nefesler tutuldu. Abu Dhabi GP'ye pole pozisyonda başlayan Valtteri Bottas ilk virajı lider döndü. İlk pitler sonrasında takım arkadaşı Bottas'tan daha iyi bir tempo yakalayan Hamilton, farkı bir saniyenin altına indirmeyi başarsa da bir türlü geçiş şansı yakalayamadı. Sebastian Vettel ise Mercedes ikilisine meydan okuyacak hızdan yoksundu. Bottas pitler dışında liderliği elden bırakmadı ve takım arkadaşı Hamilton'ın önünde hem bu sezonki hem de kariyerindeki 3. zaferi elde etmeyi başardı.
It is really, really important win for me, after having pretty difficult start to the second half of the year, working hard on all the issues and getting better and better with everything. And this weekend, just, pole win, couldn't be happier to end the season like this, obviously. Again, congrats to Lewis for the title, congrats to Sebastian for the second place in the championship. Our third this year, hopefully better next year.
Şampiyon Lewis Hamilton Abu Dhabi'de ikincilikle yetinmek zorunda kaldı. Sebastian Vettel 20 saniyenin üzerinde bir farkla ancak üçüncü olmayı başarabildi.
President and FIA Vice President.
İlk pitlerin ardından Ricciardo'nun hidrolik sorunu nedeniyle yarış dışı kalmasından faydalanan Raikkonen baştan sona rahat bir yarış çıkarıp 4. olmayı başarırken Fin sürücüyü takip eden Verstappen ise 5.likten öteye gidemedi. Yarışın ilk turunda pist dışına taşıp avantaj kazanması nedeniyle 5 saniye cezası alan ve pitte sağ arka lastiğin araçtan çıkarılması süresince sorun yaşayan Hülkenberg buna karşın Perez'i mağlup etmeyi başarıp 6. oldu. Renault Alman sürücünün elde ettiği bu puanlarla markalar klasmanında Toro Rosso'yu geride bırakıp 6. olmayı başardı. Yarış boyunca tarafsız bölgede yarışan Force India sürücüleri Perez ve Ocon sırasıyla 7. ve 8. olurken Brezilya'da Massa'yı bir türlü geçmeyi başaramayan Alonso bu kez Brezilyalı sürücüyü pist üstünde geçmeyi başardı ve 9. oldu. Kariyerindeki 269. ve son yarışa çıkan Massa ilk onu tamamlayan son isim oldu ve Williams'a bu sezonki son puanlarını kazandırdı.
For this year, but also for these 16 years. So thank you very much. I love you guys.
Bu sonuçlarla Hamilton 2017 sezonunda Vettel'in 46 puan önünde şampiyon olarak tamamlarken Mercedes takımı da 146 puan farkla markalar klasmanı şampiyonu olmayı başardı. 2018 Formula 1 sezonu Melbourne'de koşulacak Avustralya GP'si ile başlayacak. İki teker dünyasına dönüyoruz. Kayalıklar, dik rampalar, su geçişleri. Sıra dışı motosikletçilerin nefes kesen görüntüleri şimdi ekranlarınıza geliyor.
5 günlük Red Bull Romaniacs'ın 3.
Day 3 of 5 of Red Bull Romaniacs, and the riders push further into the countryside.
gününde yarışçılar yavan topraklarda iyice içlere giriyorlar ve birer birer elenmeye başlıyorlar.
The terrain gets tougher. The riders start to fall away one by one. Who survive?
Kim başarabilecek?
Romaniacs is unique in the hard enduro calendar.
Hard Enduro takviminde Romaniacs eşsiz bir etkinlik.
Other races are wheel to wheel with other riders with fans up close.
Diğer yarışlarda olay diğer sürücülerle yarışmak ama Romaniacs izolasyonla ilgili.
Romaniacs is about isolation.
Düşünceleriniz ve motorunuzdan başka yoldaşınız yok.
Romaniacs'ta uzun bir süre kendinizle baş başa kalırsınız. Sürerken başınıza birçok şey gelebilir.
Things are going through your head.
Elleriniz ağrır, omuzlarınız acır. Her kasınızda bunu hissedersiniz.
You know, every muscle you're feeling it.
All you can hear is the sound of your bike.
Tüm gözler Johnny Walker ve Graham Jarvis arasında başlayacak olan çekişmeye dönüyor.
On the track, all eyes turn to the battle that's beginning between Graham Jarvis and Johnny Walker.
Walker 3.
Walker holds a 6-minute lead going into day three.
güne 6 dakika önde giriyor. Belki de şimdiye kadarki birbirine en yakın Romaniacs bu olacak.
This could be one of the closest Romaniacs ever.
Bugün 18 yaşındaki Güney Afrikalı sürücünün günü de olabilir.
It could also be a day for Wade Young. South African is riding terrain he's used to at home. Walker needs the lead.
Walker eğer liderliğini korumak istiyorsa kimsenin onu geçmemesini sağlamak zorunda ve bunun bilincinde.
He knows he can't let anyone past him if he wants to retain his lead. But he runs into his first big problem of the event.
Ama yarışma boyunca yaşadığı ilk büyük çaplı problemle karşı karşıya kalıyor.
The river crossing, he drowns his bike. He has to play the mechanic to try out the KTM.
Nehri geçerken aracı suya batıyor.
The spark plugs come out, the cylinder is drained, plugs go back in, he's up and running again.
Durup ortaya çıkan mekanik problemlerle baş etmek zorunda kalıyor ve ardından tekrar yola koyuluyor.
But his lead is being cut down in size.
Ama sürdürdüğü liderlik de kesintiye uğruyor. Jarvis fırsattan istifade ederek arayı kapatıyor.
Jarvis took advantage of the error and closed the gap, and he was joined by Wade Young.
Ona Wade Young da katılıyor.
The South African shot up the order.
Güney Afrikalı genç sürücü Graham Jarvis'le beraber yola devam ederken birçok diğer sürücü ise günü hala motorlarının üzerindeyken bitirebilme çabasında.
He started eighth and Jarvis for much of the day. For many of the riders, it looks like they finish the day bike and body still intact. Jarvis is now in striking distance of ever and strikes.
Jarvis arayı açmış durumda ve hala saldırıyor.
But Walker stays with Jarvis's rear tyre to try and minimise the damage.
Jarvis'in peşine düşmüş olan Walker ise zararını en aza indirmeye çalışıyor. Ve günün son birkaç kilometresine girildiğinde Walker Jarvis'e yetişerek onu geçmeyi başarıyor.
And in the final few kilometres of the day, Walker manages to pass Jarvis. In the end, the pair cross the line less than 40 seconds apart.
Yarışı onun sadece 40 saniye önünde kapatıyor ve toplamda aradaki fark 1 dakika ve 44 saniye oluyor.
It means Walker just holds on to his lead. The gap is down to 1 minute and 44 seconds.
Yeah, it's awesome, you know, Graham's riding awesome. We're like having a good battle on, and then
Harikaydı. Graham da harikaydı tabii. Zaman önemli olduğu için sonlara doğru çok çekiştik.
every little bit of time counts.
Onun hızına erişemeyeceğimi biliyordum. Aradaki farkı korumaya çalıştım. Giderken hep arkama bakıyordum. Johnny oradaydı. Ama devamını getiremedim. Elimden geleni yapmaya devam edeceğim.
Bu Wade Young için de müthiş bir gündü.
It was also an excellent day for Wade Young.
Liderlerden yarım saat kadar sonra bitirerek 3.
Second place to the two leaders jumps up the standings to third, around half an hour back from the leaders.
sırada yerini aldı. Ama yarış daha çok Jarvis ve Walker arasındaki birebir bir mücadele gibi geçti.
But it's turned into a private battle between Walker and Jarvis for the win.
Romaniacs'ın son iki gününe girerken durum çok heyecan verici görünüyor.
Andreas Lettenbichler and Paul Bolton will likely fight Young for the final podium spot. It's lining up to be a thrilling last 2 days.
Bu sürücülerin yakınlığı açısından gelmiş geçmiş en yakın Romaniacs finali olabilir.
It could be the closest Romaniacs finish ever.
4. günde de bize katılın.
Join us for day 4.
Dünya Rally Şampiyonası yarış severlere heyecan dolu dakikalar izletse de bazen pilotlara ve izleyicilere korku dolu anlar yaşatıyor. İşte Dünya Rally Şampiyonası'ndan unutulmaz anlar. Dünyanın en prestijli motor sporlarından olan Dünya Rally Şampiyonası yarış severlere heyecanlı dakikalar izletse de bazen pilotlara ve seyircilere korku dolu anlar yaşatıyor. Süratin ve agresifliğin zirveye çıktığı yarışlara olumsuz hava koşulları ve tehlikeli parkurlarda eklenince kazalar bazen kaçınılmaz oluyor.
C'était quoi?
Kar ve buzla kaplı kaygan etaplar, çamur ve toprak parkurlar, sürücülerin görüş mesafesini düşüren tozlu yollar, keskin virajlar ve bazen de asfalt zeminler usta pilotlara zor anlar yaşatıyor.
Para hielo, derecha 3, lenta. Tira para atrás.
Birçok kazanın meydana geldiği yarışlarda otomobiller bazen ufak hasarlar alıp yarışa devam ederken bazen de ciddi problemlerden dolayı yarışa devam edemiyor. Yoldan çıkan, çamura saplanan, ağaca ve kayalara çarpan ve bazen de çarpmanın etkisiyle takla atan otomobiller yarışa devam edebilse de ciddi derecede zaman kaybı yaşıyor ve yarış içinde gerilere düşüyor.
Yarışı izlemeye gelen seyirciler de zaman zaman kazalardan dolayı yaralanma riski yaşayabiliyor. Sezonun açılış yarışı olan Monte Carlo'da önceki yıllarda ağır kazalar geçiren Polonyalı pilot Robert Kubica iki farklı etapta 3 kez kaza yaptı ve yarış dışı kaldı. Yarışın son günü ise kaza yapan isim uzun bir aradan sonra parkurlara dönen Sebastian Loeb oldu. Takvimin en çok kaza yaşanan yarışı Meksika'da birçok pilot hayal kırıklığı yaşadı. Yarışın ikinci günü lastiği patlayan ve takla atan aracın pilotu Hyundai'den Thierry Neuville'di. Günün bir diğer şanssız ismi M-Sport pilotu Ott Tanak aracıyla takla atarak göle uçtu. Rally'nin kaza yapan diğer isimleri bankete düşerek kontrolünü kaybeden Kris Meeke, lastik patlatarak ağaca çarpan Robert Kubica ve yol dışına çıkarak yarış dışı kalan Lorenzo Bertelli oldu. Yarışın üçüncü gününde ise usta pilot Jari-Matti Latvala bankete çarptı ve aracının lastiği koptu. Kazaların damga vurduğu bir diğer yarış ise İtalya'da gerçekleşti. Volkswagen takımının ikinci pilotu Andreas Mikkelsen kaza yapıp yarış dışı kalırken Kris Meeke ise Citroen DS3 ile takla atarak yarıştan koptu. Polonya'daki yarışın deneme etabında aracıyla şanssızlık yaşayan isim yine Kris Meeke olurken yarışın son gününde Tanak'ı geçmek için zorlayan Latvala ağaçlara çarptı. Thierry Neuville Finlandiya'da deneme etabında çok ağır kaza yaptı ve aracı kullanılmaz hale geldi.
Fransa'daki yarışın şanssız isimlerinden Dani Sordo kayaya çarparak 2 dakika zaman kaybederken Thierry Neuville ise köprüye çarparak finiş göremedi.
Bien tenir 90 mètres, gauche 30 plus sur pont étroit, 30 plus sur pont étroit, en gauche à fond. Pour droite 70 moins rasé. Je crois qu'il y a. On regarde.
Sezonun son yarışı Britanya'da şanssız isim Thierry Neuville'di. Yarışın ilk günü ağaca çarptı ve lastiği koptu. İkinci günde ise aracıyla takla attı, yarışa veda etti.
Droite 100 moins étroit. 100 moins.
Formula 1'in hızlı pilotları Max Verstappen ve Daniel Ricciardo Avusturya'da pistte karavanla mücadele etti. Ortaya çok renkli görüntüler çıktı. Red Bull Racing pilotları Daniel Ricciardo ve Max Verstappen bugüne kadar Formula 1 aracı dışında kullandıkları farklı araçlara bir yenisini daha ekledi. İki pilot otomobillerinin arkasına bağladıkları iki karavanla Avusturya'da Spielberg pistinde yarıştı. Piste çıkan iki pilot otomobillerinin arkasına bağladıkları kamp karavanıyla yarışı ilk sırada tamamlamaya çalıştı. Otomobillerine bağladıkları karavanla zorlu anlar yaşayan iki pilot bir o kadar da eğlenceli görüntüler verdi. Karavanı tek parça olarak finiş çizgisine getiremeyen pilotlar keyifli anlar yaşadı. Süper Spor hızını kesmeden devam ediyor. Sırada haber turumuz var.
V1 Challenge'da 6. ayak yarışları Körfez pistinde start aldı. Rekabetçi formatıyla Türkiye'nin en heyecanlı yarışlarına sahne olan V1 Challenge'ın son ayağında yine muhteşem bir mücadele yaşandı. Ali Türkkan günün her iki yarışında kazanırken ikincilik ve üçüncülük el değiştirdi. Bu yılın en hızlı parkuru olarak öne çıkan Körfez'deki ilk yarışı Emir Ay ikinci ve Hüseyin Çetmen üçüncü olarak tamamladı. İlk 12 pilotun ters sıralamasıyla start aldığı 12 turluk ikinci yarışta ise Kamil Çat ikinci olurken Kadir Akça üçüncü sırada finiş gördü. V1 Challenge'da 6 ayak ve 12 yarıştan oluşan 2017 sezonunda kazanan TOSFED desteğiyle yarışan 18 yaşındaki genç pilot Ali Türkkan oldu. TOSFED Körfez pistinde organize edilen son yarışın ardından geçen yılın birincisi Burak Çukurova sezonu ikinci olarak tamamlarken bir diğer genç pilot Çağlayan Çelik ise genel klasmanda 3. sırada yer aldı. 2017 Türkiye Karting Şampiyonası 7. ve son yarışı Tuzla Karting Park'ta start aldı. Her iki günde kapalı hava ve ara sıra çiseleyen yağmur lastik seçimi konusunda pilotları endişelendirirken tüm kategorilerde üçer yarışta kuru zeminde koşuldu. 7-12 yaş arası sporculara açık mini kategoride 7 sporcu arasında büyük çekişme yaşandı. Ömer Asaf Kolot'un birinciliğiyle sonuçlanan bu kategoride ikinciliği Kerim Sulyak ve üçüncülüğü de Yiğit Arslan elde etti.
Ömer Asaf Kolot'la Kerim Sulyak arasındaki puan savaşını Sulyak kazandı ve 2017 Türkiye Karting Mini Kategori Şampiyonluğunu kazanan isim oldu. Formula Junior kategorisinde bu sezon FIA Karting Akademi'de ülkemizi temsil eden Mert Dalkıran birinciliğe ve kategorisinde Türkiye şampiyonluğuna uzanmayı başarırken, onu bu sezon Mini'den Junior'a geçen Zekai Özen ikinci ve bu sezon yarışmaya başlayan genç kadın sporcu Ayda Biter de üçüncü olarak izledi.
Evet, büyük alkışlar yarışmacılarımıza.
Formula Senior kategorisine Gün Taşdelen günün 3 yarışının ikisini kazanmayı başardı ve birinciliği elde etti. Mert Dalkıran günü ikinci sırada tamamlarken genç sporculardan Üstün Üstünkaya günün üçüncüsü oldu. Gün Taşdelen de bu birincilikle Türkiye Karting Senior şampiyonluğunu elde etti. Formula Masters kategorisinde Emre Gülkan 3 yarışın ikisini kazanarak günün birincisi olurken 2 ikincilik ve 1 birincilikle Volkan Düzgün ikinci ve İzmir'den Mehmet Yaman da üçüncü olarak tamamladı. Mehmet Çınar geçen yıl olduğu gibi bu yılda sezonu Formula Master'da şampiyon olarak bitiren isim oldu.
Yarışmacılarımıza.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.